Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Ve değerli görüşlerinizi yorum kısmında bizimle paylaşın. Hadi videomuza geçelim.
Mehmet Günsür kimdir? Arayış dizisinde Tufan karakterini canlandıran Mehmet Günsür, evli mi, çocuğu var mı, yaşı, boyu, burcu, eğitimi, dizileri, filmleri ve hakkında daha fazla bilgi. Oyuncu Arayış dizisinde Aslı Enver ile başrolü paylaşıyor. Mehmet Günsür'ün doğum tarihi 8 Mayıs 1975. Doğum yeri İstanbul, yaşı 48, burcu boğa, kilosu 65, boyu 1.78, göz rengi koyu kahverengi, saç rengi siyah. Eğitim durumu: Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi. Sevgilisi yok, evli mi? Evet. Eşinin adı Katerina. Çocukları Ali Günsür, Maya Günsür, Koli Günsür. Kardeşleri Zeynep Günsür, Yücel. Mehmet Günsür hakkında daha detaylı bilgi verecek olursak, yakışıklı oyuncu 1975 yılının Mayıs ayında İstanbul'da doğdu. Tatar kökenli bir ailenin oğludur. Küçük yaşlarda sporla ilgilenmeye başladı. 4 yaşındayken profesyonel tenisçi oldu. 7 yaşındayken Sana'nın reklam filminde oynadı. Liseyi bitirdikten sonra üniversitede reklamcılık bölümünü bitirdi. Daha sonra modellik yaptı. İlk olarak 1988 tarihinde Geçmiş Zaman Mimozaları isimli televizyon dizisinde yer aldı. Aynı zamanda bir restoran işletmeciliği yapıyordu. İki işi bir arada yürütmekte zorlandı ve oyunculuğa bir süre ara verdi. 2003 yılında O Şimdi Asker filminde yer aldı. 2005 yılında Erol Avcı'nın yapımcılığını üstlendiği Beyaz Gelincik dizisinde Mustafa karakteriyle dikkatleri üzerine çekti. Ayrıca Hollywood yapımı olan Dehşet Gecesi filminde de rol aldı. 2006 yılında ise Katerina ile evlendi ve çiftin 3 çocuğu oldu. Kişilik özellikleri nazik, mert, dalgın, humanist, merhametli. Düşünce yapısı hakkında şunları söylüyor. Çok hakimiyetli göründüğüme bakmayın. Ben çok afacan bir çocuğum, gerçekte ama iyi anlamda. Ve içimdeki velet hala 8 yaşında. Bu açıdan da çok kısmetliyim. Böyle bir dünyada insan refleks olarak kendisini gözetmeyi biliyor. Gamsız olmak insanın ömrünü uzatan bir şey. Ama geldiğimiz noktada ne kadar gamsız olunabilir? Neticede kendi enerjimizin bozulmaması için elimizden geleni yapıyoruz, dedi. Oyuncunun gelecek hayali, yaşamda en fazla sevdikleriyle birlikte mutlu ve sağlıklı olmak istiyorum diyor.